Emin Çapa'ya yoğun ilgi. 1. Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali, ekonomi yazarı Emin Çapa'nın söyleşisi ile başladı. Armutalan Kültür Merkezi'nde çok sayıda Marmarislinin izlediği söyleşiye Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay da katıldı. Burada bir selamlama konuşması yapan Oktay, festivalin Marmaris'in yıllardır beklediği enerjiyi, motivasyonu ve umudu sağlayacağını söyledi. Yeni bir çağ başlıyor ismini verdiği söyleşide bilim, ekonomi ve geleceğe dair fikirlerini anlatan gazeteci Emin Çapa, yaklaşık 2 saat süren bir konuşma yaptı. Söyleşi sonrasında soruları da yanıtlayan Çapa, izleyicilerle de bol bol fotoğraf çektirdi.
Bağırdığımız, ne istediğimizi karşı tarafa ileterek kendi geleceğimizi de öyle. Gelecek gelir. Geleceği anlamak çok önemlidir. Ama ben hayatım boyunca hep şunu söyledim. Ben anlamalıyım. Niye bu böyle? Neden bu böyle? Niye bu böyle? Bu niye böyle? Bu niye böyle? Bu neden bir böyle birisi? Bütün hayatım boyunca bunu anlamak istedim. Ama sonra fark ettim ki asıl olan anlamlandırmak. Yani birbiriyle ilişki kurmasını sağlamak. Sonra ona hazırlanmak lazım. Nedir? Bu gördüğünüz şu anda 6 ayda bir yenilenen bir şey var. Dünyanın en hızlı süper bilgisayarlarını sıralıyoruz. Bu gördüğünüz şu anda dünyadaki en hızlı bilgisayar Fugaku. Fugaku saniyede 435 katrilyon işlem yapıyor. 435 katrilyon bir saniyede. Bir saniyede. Dünyanın en büyük 500 bilgisayarı içinde kaç Türk bilgisayarı var? Sıfır. İlk 1000 içinde kaç bilgisayarımız var? Sıfır. Ama gelecek hem bizi değiştirir hem de bizim yaptıklarımızla kendisi değişir. Niye böyle oldu? Gelecek o değil. Gelecek bu. Demin gördüğünüz bilgisayar saniyede 435 katrilyon işlem yapan bilgisayar geçmişi temsil ediyor. Bu bilgisayar dünya üzerinde 4 tane var bundan. Öbürünün 10.000 yılda yapacağı işlemi 3 dakika 20 saniyede gerçekleştirdi. Bu kuantum bilgisayar. Dünyanın ilk kuantum bilgisayarı. Bu dünyada bizim zihnimizde 3 şey vardır. Bir tanesi Newton mekaniği. Eğer yavaşsanız ve küçükseniz, ki bizim dünyalarımız küçüktür ve yavaştır. O yüzden Newton mekaniği geçerlidir. Eğer hız ışık hızına giderse ve kütle büyürse Newton mekaniği çalışmaz. Einstein'ın.